Merhaba yeniden arkadaşlar. Ee, şimdiki model şirketimiz ISMEN. İş Menkul Yatırım Değerler. Evet, öncelikle risk modellerine bakıyoruz. Gerek Edward Altman'ın gerekse Gordon Springate'in risk model yöntemlerine göre hisse senedi yatırımcı açısından risk içermediğini gösteriyor. Bizim hocalarımızın risk modeli aynı onlarla ayrışıyor. Yüksek ölçekte yatırımcı açısından risk içerdiğini bize işaret ediyor. Aktiflerinden değerlendirmeye başladığımızda toplam aktifler içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların bir önceki dönem yüzde dört olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde dokuz buçuğa artış kaydederken brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde dörtlük payını cari dönemde yaklaşık yüzde ona artırırken kısa vadeli borçlar içerisindeki nakit ve nakit benzerleri varlıkların payı bir önceki dönem yaklaşık yüzde beş buçukmuş, cari dönemde yüzde on beş buçuğa artmış. Satışlarında e, nakit barındırma yüzde sıfır otuz sekizden yüzde sıfır seksen bire artmış. Ticari alacaklarına baktığımızda bir önceki dönem yüzde yetmiş buçuk olan yaklaşık ticari alacakların payı cari dönemde yüzde altmış altıya azalmış. Brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem yüzde yetmiş iki buçuk olan ticari alacakların payı cari dönemde yaklaşık yüzde altmış sekiz buçuğa gerilemiş. Stokları bir önceki dönem yüzde sıfır doksan yediymiş. Pek fazla belirgin bir değişiklik olmamış. Yüzde bire yavaşça artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi içerisinde de belirgin bir değişiklik göstermemiş. Brüt işletme sermayesi toplam sabit kıymetler içerisinde bir önceki dönem yüzde üç bin dört yüz on sekiz olan payı cari dönemde yüzde iki bin yedi yüz yetmiş ikiye azalmış.
Evet, satış amaçlı duran varlıklardan bir miktar satış dokuz milyar beş yüz seksen beş milyon duran varlık, satış amaçlı duran varlık yedi milyar dört yüz kırk sekiz milyona azalmış. Sabit kıymetlerini yapmış. Brüt işletme sermayesi içer, e, toplam aktifler içerisinde bir önceki dönem yaklaşık yüzde üç olan toplam sabit varlıkların payı cari dönemde yüzde üç buçuğa artmış. Cari fiyatlarla yüzde yaklaşık dört, iki yüz doksan dört milyon altı yüz kırk yedi bin T L iktisadi varlık azalışı yaşamış. Borçlarına baktığımızda tabi varlıklarını nasıl fonladığı burada önemli. Borçlar kaleminde şimdi onu göreceğiz. Toplam borçlar içerisinde kısa vadeli borçlarının payının belirgin düzeyde azaldığını, uzun vadeli borçların payının belirgin bir değişiklik göstermemekle birlikte kısmen arttığı görülmekte. Bunun yanı sıra yine toplam borçlar içerisinde net borçları işletmenin cari dönemdeki payı belirgin şekilde azalırken öz varlıkların payı belirgin ölçüde artış kaydetmiş. Varlık finansmanında öz kaynakların katkısı bir önceki dönem yaklaşık yüzde yirmi dörtten cari dönemde yüzde otuz yediye artarken yabancı kaynakların payı yüzde yetmiş altıdan yüzde altmış üçe azalmış. Varlıklarının finansmanını yabancı kaynaklarıyla karşılamakta. Evet, toplam yabancı kaynakların öz kaynaklara oranı bir önceki dönem yüzde üç virgül yirmiymiş, cari dönemde yüzde bir yetmişe gerilemiş. Toplam borçları azalırken öz kaynaklar artmış. Öz kaynaklarına baktığımızda kümülatif kar payının, karlılık payının cari dönemde belirgin düzeyde arttığını, yine öz kaynaklar içerisinde dönem kar payının da belirgin şekilde arttığını görmekteyiz. Devamlı sermayenin payı artarken e, öz sermaye karlılık payını da artırmış. Çok belirgin bir öz sermaye karlılık artışı gelişmemiş. Evet, satışlarına baktığımızda gelir tablosunda toplam maliyetlerde belirgin bir değişiklik olmamış. Dolayısıyla brüt karı da bir önceki dönem toplam gelirler içerisinde yüzde bir buçukluk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde ikiye artmış. Faaliyet giderlerinde çok belirgin bir değişiklik olmaması sebebiyle esas faaliyet karı da yaklaşık yüzde birden yüzde bir virgül otuza artış sağlamış. Finansman giderlerindeki çok fazla orada da bir değişiklik oluşmamış. Dolayısıyla vergi öncesi karı bir önceki dönem yüzde bir olan payı cari dönemde yüzde bir otuz altıya artış kaydetmiş. Gelir tablosunda belirgin bir değişiklik olmamakla beraber nakit akışında daha detaylı inceleyeceğiz. Önce kar oranlarına bakalım. Cari dönemde yüzde yüz altmış iki, yaklaşık yüzde yüz altmış iki artış oranıyla kar muhafazakarlığında işletmenin kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görmekteyiz. Mali rentabilitesi yaklaşık yüzde kırk yedi artarken efektif kar yaklaşık yüzde altı buçuk azalmış. Vergi öncesi karı yaklaşık yüzde üç azalmış. Ekonomik rentabilite yüzde kırk beş artarken faiz vergi öncesi karlılığı yaklaşık yüzde otuz dokuz buçuk artmış. Birikmeli karlılık yaklaşık yüzde yüz iki artarken faaliyet karlılığı yüzde yirmi sekiz buçuktan düşük ve sınırlı kalmış. Yine işletme verimliliği yüzde yirmi altı ile son derece düşük kalmış. Evet, nakit akışına baktığımızda işletme faaliyetinden nakit girişinin yüzde beş yüz doksan üç buçuk oranında arttığı görülmekte. Esas faaliyetten nakit girişi yüzde yedi yüz otuz üç gibi çok yüksek oranda artış kaydetmiş. Şirket dönem karı olarak dokuz yüz yirmi beş milyon gelir tablosunda kayıt altına dönem karı olarak almış olsa da aslında işletmenin dönem karı kasasına giren bir milyar iki yüz on altı milyon, yani yüzde otuz bir buçuk daha fazlası kasasına girmiş.
Ve bir milyar iki yüz on altı milyon nakit oluşturmasına karşılık da nakit ve nakit benzerleri iki yüz beş milyon, yaklaşık iki yüz beş milyon T L artmış. Şirket bir dizi yatırımlara gitmiş ve bu yatırımlardan ötürü de on üç milyon lira bir nakit açığı vermiş. Vergi ve dönem, e, vergi öncesi dönem karının yüzde yüze yakın artışı yüzde yetmiş altı ile son derece olumlu. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yüzde yetmiş ikilik kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Bunun yüzde yirmi altılık brüt işletme sermayesinin azal-, azalışı ana kaynak oluştururken yüzde doksan ağırlıkla da kısa vadeli borçların azalışı ana kaynak oluşturması son derece olumlu. Net işletme sermayesine de baktığımızda net işletme sermayesi yüzde doksan dört artış göstermiş. sekiz yüz doksan altı milyon dört yüz yetmiş dokuz bin T L ile. Reel satışlarına baktığımızda yüzde kırk bir buçuk azalış göstermiş. Göstergelerine baktığımızda nakit oranının arttığını görüyoruz. Likidite oranlarının artış kaydettiğini görmekteyiz ama yeterli seviyelerde olmadığını da görebiliyoruz. Faaliyet oranları son derece olumlu artışlar kaydetmiş. Kaynak yaratma gücü vasatın üstünde gelişmiş, etkinlik oranı vasatın altında kalmış. Büyüme oranlarını cari fiyatlarla ve sabit fiyatlarla takip edebilirsiniz. Karlılık oranı da belirgin ölçüde artış kaydetmiş. Peki bu veriler doğrultusunda hisse olması gereken fiyatı, yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerin hesaplanması sonucunda temettü kapitalizasyonu yöntemiyle hissenin olması gereken fiyatı otuz dört virgül elli bir T L olarak hesaplanmakta. Ben bu hisseyi yaptığımda on beş on altı liradan fiyatlanarak kapatmış. İndirgenmiş nakit akım yöntemine göre hesaplamasında da hesaplanmasında da otuz iki virgül altmış üç T L olarak hesaplanmakta.
Bu verileri sürdürülebilir, kalıcı sağlayabilirse de yüzde yirmi bir beklenen büyüme olarak hesaplanmakta. Yalnız Damodaran Hoca'nın indirgenmiş nakit akım model yöntemiyle hisse hesaplama modelinde sermaye harcamalarının amortismanlara göre yüksek görünüyor diye bizim dikkatimizi çekiyor ama menkul kıymetler ve bankalarda, leasing şirketlerinde, bankalarda ve menkul değer şirketlerinde, yatırım ortaklıklarında amortismanlar her zaman için düşüktür arkadaşlar. O yüzden bu sanayi şirketi için geçerli bir uyarı olabilir. İsmen de bunu dikkate almıyoruz. Evet arkadaşlar, e, rapor, ayrıntılı finansal rapor yazınca e, günde bir tane değerleme yapıyoruz. E, değerlemeleri, ayrıntılı finansal raporları daha sonra ayrıca düzenleriz. Ama bu yoğun bilanço döneminde sizlerle daha fazla hisse senedi değerlemesi paylaşmak için finansal, ayrıntılı finansal raporlamaları bir süre erteliyorum. Ama nasıl, hangi yöntemle, ne şekilde ayrıntılı rapor hazırlanması gerektiğinin bilgisini en azından geçmiş videolarda ortaya koymuş olduk. Bir başka model şirkette yine birlikte olmak üzere herkese iyi akşamlar diliyorum.